Aslında biz şu an Topkapı Sarayı'nın içinde ve biraz aşağısında Ahırkapı civarından başlayan Magna Ura Sarayı, Mangana Sarayı, Palladium Magnum Sarayı ve Kumkapı'ya doğru giden Bukeleon Sarayı, Saraylar kompleksinin içinde bulunmaktayız. Ve şu an benim, şu an kameraman kardeşimin, şu an sizin ayağınızı bastığınız yerin altında araçların geçtiği caddenin altında sarnıçlar var. Bu sarnıçlardan biri burada bulunan, tam benim arkamda bulunan bir halı satan dükkan var. Şimdi bu dükkanın adını RTÜK kanunları gereği veremiyorum. Fakat çok basit tarif etmek istiyorum. Mutlaka gelin. Eğer maddi imkanınız yetiyorsa mutlaka buradan halı alın, ticaret yapın ve burayı mutlaka tanıyın. Burası, arkanızı buradaki bir çay bahçesine verdiğinizde tam karşınızda bulunan halıcı dükkanı. Burada bulunan bütün binaların, bütün hanların e, altında Roma İmparatorluğu'ndan kalma sarnıçlar, mahzenler, kaçış yolları, depolar bulunmakta. Fakat pek çok bina yapılırken, apartmanlar yapılırken, buralara konulurken e, bu bin yıllık tarih, bu sarnıçlar, bu mahzenler yıkıldı, parçalandı, ortadan kaldırıldı ve yerine bina yapıldı. Yani tarih katledildi ve yerine yeni binalar yapıldı. Fakat bahsetmek istediğim halıcı, eğer bunu anlatmazsam vefa borcunu ödememiş olurum. Buradaki halı dükkanı, halı satan merkez bir sarnıcın üzerine kurulu. Fakat milyon dolarlar harcayarak sarnıcın içini temizletti. Buradan yüzlerce kamyon çöp çıkarttı, toprak çıkarttı, çamur çıkarttı. Ardından binasını bu sarnıç şöyle gidiyorsa biraz çaprazından binasını kurdurdu. Diyelim altı tane bacak varsa ikisi ancak sarnıcın üzerine denk geldi. Onlar da çelik aksamlarla sarnıcı içine alarak yanlara koydu. Yani koskoca benim şu an görmüş olduğum binanın bu sarnıca yükü sıfır kilo. Yani hem sarnıcı kurtardı, hem sarnıcın üzerine bir bina yaptı ve orada bir ticaret yapmakta. Bu tür güzel insanların, gönlü güzel insanların sayılarını Allah çoğaltırsın. Ve bu insanları anlatmak lazım. İyilik anlatarak çoğalır ya. Bu insanların milyon dolarlar fazla harcayarak, ceplerinden milyon dolarlar fazla vererek bir tarihi eseri, Roma'dan kalma sekiz yüz dokuz yüz yıllık bir sarnıcı kurtarıyor olmaları bizim için son derece mutluluk verici.
Ticaret ve tüccar paraya yöneliktir, paraya dönüktür. Fakat bu tüccarlar ticaret yapacaklar tabii ki ama aynı zamanda tarihe zarar vermeden bilakis tarihi kurtararak yaptılar. Bunu anlatmak gerekiyordu ve anlattım. Şu an işte o binanın altında bulunan sarnıçlardan biri de şu an bizim bulunduğumuz yolun, parkın, caddenin altında bulunmakta ve üstünde bir dünya inşa edilmiş bulunmaktadır. Şu an görmüş olduğunuz fotoğraf bin dokuz yüzlü yılların başlarına aittir. Yaklaşık olarak yüz on yıllık bir fotoğrafın önünde bulunmaktayız. Bu fotoğrafta Spendom olanca haşmetiyle ve olanca kıvrımıyla görünüyor. Spendom'un üstünde fotoğrafın sağ, size göre sağ, bana göre sol tarafında ise binalar yükselmekte. İşte o binalar şu an tentelerin kapattığı, ancak ana fotoğrafta ancak görebileceğiniz e, Kılıçhane kubbeleridir. Fatih Sultan Mehmet devrinde yapılmıştır. Bir önceki fotoğrafta anlattığım için detay vermeyeyim. Spendom'un üstünde yine bir okul. Bu okul tüm ağırlığı ile Spendom'un üstünde. Boş verin okulu. Bir semt, bir ilçe tüm ağırlığı ile üstünde. Burası yok. Benim üstüne bastığım yükseklik yok. Şu an benim dokunduğum da yok. Şu an çay bahçesi var, o da yok. Bütün bunları ortadan kaldırırsanız şu an yüz on yıl evvel diye gösterdiğimiz fotoğrafa ulaşmış olursunuz. Fotoğrafta boylu boyunca binalar var. O binaların şu an hiçbiri yok. O binaların olduğu yerde şu an otopark var. O mu güzel, bu mu güzel bilmem. Ama o çarpık yapılaşma, bu düzensiz otoparklaşma. Fakat tarihi yarımadada otopark yapacak bir alan bulunmadığı için, burası da turizmin merkezi olduğu için mecburen bazen tıpkı Roma'da olduğu gibi, İtalya'nın başkenti Roma'da olduğu gibi bazı tarihi alanları mecburen otopark yapmak durumunda kalabiliyorsunuz. Bu dünyanın tarihle yoğrulmuş olan bütün şehirlerinde maalesef böyle, bundan kaçamazsın. Neden? Sağa bakıyorsun tarih, sola bakıyorsun tarih, arkan tarih, önün tarih. Her yeri tarih olan bir yerde böyle bir tasarruftan tarihi eserlerin içini otopark yapmaktan başka maalesef bir çaren kalmıyor. Çünkü İstanbul pek çok Avrupa kentinden daha fazla. Nüfus ne kadar? Nüfus kışın on altı milyon, yazın turistlerle birlikte yirmi beş milyon. yirmi beş milyonluk bir şehirden bahsediyorum.
Bir sirkülasyon, bir trafik, bir yoğunluk, mecburen bunlar olmak zorunda. Sizi yüz on yıl ara ile aynı açıdan, o açı bu açı değil, cadde olduğu için biraz çekildik kenara. Bu açıdan biraz daha geriye çekilmemiz, bir beş metre daha geri çekilmemiz lazım ki aynı açıyı bulalım. Sizi yüz on yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum. Birinci fotoğrafla açı olarak birbirine çok yakın bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Fakat birinci fotoğraftan tam yirmi sene önce. Birinci fotoğraf bin sekiz yüz doksana aitti. Şimdiki fotoğraf bin sekiz yüz yetmişe ait. Aman Allah'ım, yüz elli üç yıl evvel bir fotoğraf. bin sekiz yüz yetmiş Sultan Abdülaziz Han hayatta ve henüz Abdülhamit Han, bizim Ulu Hakan dediğimiz ikinci Abdülhamit Han daha henüz yirmi yedi yaşında, Maslak'taki evinde oturan bir şehzade. Bu fotoğrafın çekildiğinde Osmanlı Devleti henüz kocaman, Balkanlar bizim, Yunanistan bir kısmı bizim, Bulgaristan bizim, Romanya bizim, Arnavutluk bizim, Makedonya bizim, Kosova bizim, her yer bizim, Irak bizim, Suriye bizim, Kıbrıs bizim, Cezayir'e kadar olan yerlerin dini anlamda mülkiyeti bizde ve bugünkü anlamda Türkiye'nin yaklaşık olarak üç dört kat büyüklüğünde bir ülkeye sahibiz. Balkanların tamamı bizim, Filistin bizim, Kudüs bizim, Kerkük, Musul, Tiflis her yer bizim. Çok şükür Ermenistan adı verilen bölge dahi bizim. Ne zaman? Bu fotoğrafın, şu an görmüş olduğunuz fotoğrafın çekildiği bin sekiz yüz yetmiş yılında bu saydığım ve aklıma gelmeyen, o yüzden sayamadığım pek çok yer bizim. bin sekiz yüz yetmiş Spendom, her zamanki Spendom bin sekiz yüz yıldır yerinde duruyor. Roma mimarisi nasıl bir şey yapmışsa üzerinde yüz binlerce ton ağırlığında, belki de ölçmedim ama yani ölçen bir şey de okumadım. Ancak belki de milyon ton ağırlığında bir yük taşıyor. bin sekiz yüz yıldır burada varlığını üstündeki bütün binalara rağmen koruyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.